<laughs> Uzun zaman oldu İlhan ha?
Özledin de mi beni geldin Rıza?
Hayır. Hiç özlenecek adam değilsin. Kusura bakma.
Nedir sebebi ziyaretinin?
Çevirdiğin pis işler, bütün o dolaplar,
Anlayamadım.
Harun'dan, Gülcan'dan, laboratuvardan, haplardan, hepsinden haberimiz var. Patron olduğunda.
<laughs> Hepsi uydurma bunların. Kanıtın yok. Olsa gelip karşıma atıp tutmazdın. Ne yapacaksan yapardın.
Ona da sıra gelecek. Ama önce rahatını kaçırmak istedim. Yine görüşeceğiz İlhan, yine.
Müdürüm, müsaadenizle...
Hı hı.
Gülcan cezaevinde ölü bulundu. Bilginiz olsun. Biz de işin üzerindeyiz. İntihar mı cinayet mi araştıracağız.
Ee, bana ne bundan?
Bilginiz olsun istedim.
Gerçi sen zaten biliyordun bunu değil mi? Patron. Hı? <laughs> Hadi.